Bismillahirrahmanirrahim. Irak Türkmenleri Cebe listesi adayı saygıdeğer Zeki Muratlı Bey, aşiret büyükleri, şahsiyetler, hepinizi canı gönülden selamlar, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Değerli huzur, kaç gün önce Türkmen Milli Bayramını kutladık, yedi Ekim. yedi Ekim ne demekti Türkmenlere karşı? Anlamı nedir? Tabii ki bin dokuz yüz doksan beş yılında Erbil şehrinde Türkmen partileri, tanzimatı bir araya geldiler, birlikte bir çatı oldular. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk Türkmen kurultayı tahkik oldu yine Erbil şehrinde. Tabii ki önemli kararat, kararat alındı Türkmenlerin hakkında. En önemli karar da yedi Ekim gününü bayram ilan ettiler Türkmeneli bölgelerinde. Tabii ki o zaman Erbil'de ilan oldu ama biz Kerkük'te iki bin üçten sonra alenen ilan ettik. Her yıl bir güne kadar bu bayramı kutlarız, milletimizi tebrik ederiz. yedi Ekim günü değil bes bir bayram günüdür, yani kutlama günüdür ama onurumuzun, varlığımızın simgesidir. Bu dava uğrunda çok insanlarımız şehit oldu göz kırpmadan. Ve bu vesileyle biz onları bir günde yad ederiz, şehitlerimizi. Allah rahmet etsin özlerini. Bir de kim emek verdi bu davaya, bu kaziyeye bugüne kadar, onların da yeri bizim her zaman gönlümüzdedir. Biz de onlara her zaman teşekkür ederiz, borçluyuz onlara.
Sizler de tabii ki her zaman bu davaya emek veripsiz, yeriniz var bu davanın içinde, bu davanın kalbinde, gevlinde. Biz Türkmenler olarak her zaman Irak'ın birliğini istedik, beraberliğini istedik, ilerlemesini istedik. Çünkü biz her zaman hissettik bu vatanın öz evlatlarıyıq, hizmetler verdik. Her alanda, her yerde, eğer savaşta olsun, eğer barışta olsun, eğer ilimde olsun, eğer kültürde olsun, eğer siyasette olsun. Biz bu vatana hizmet ettik. Onun için bir güne kadar da ama bizim her zaman haklarımız çiğnenipti. İster iki bin üçten önce, ister iki bin üçten de sonra. Ve bunu açıkça dedirik, kimsenin de buna şüphesi olmasın. Biz her alanda bizim eksiklik var. Eğer eğitim olsun, eğer siyaset olsun, eğer iktisat olsun, hiçbir zaman bu alanları bizim için geliştirmediler. Kim geliştirmedi? Tabii ki başta olmak üzere devlet, hükümetler, müteakip hükümetler bize yön vermediler, fırsat vermediler. Ama bizim üzerimize düşen görev nedir bugün? Sizler bu milletin güzide insanlarsınız her zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm değerli kıymetli arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Sayın Feyzullah Bey'den, abimizden, Reis Ayan Aşair Türkmen ve bütün aşair büyükleri ve bütün şahsiyetlerden ve bütün Türkmen milletinden. E, tabii ki noktadan isterim ben başlayayım. Böyle e, değerli abim hepsini çok güzel anlattı. Herkesin gönlündeki şeyler de aklındaki şeylerdi. Ama bir yedi Ekim'i kutlamak için herkese tebrik ederim. Ama bu yedi Ekim hardan geldi, nece geldi, kimler getirdi özü. yedi Ekim'den evvel neler çekildi, hatta yedi Ekim'i kutladılar Türkmenler. Tabii herkese malumdu, doksan yıllarında Irak Milli Türkmen Partisi var iken cepheden önce neler çekti Türkmenler orada bugüne kadar aynı çekmekte devam etmektedirler. Orada yaşayan insanlarımız bilmirəm aramızda var inşallah. Yok ise de herkesin dostu, akrabası, evladı var idi orada. Ne günler çektirdiler bizlere. Hatta doksan altı yıl, doksan beşin sonunda, doksan altının başında Irak Türkmen Cephesi teşkil olmuştu. Orada bir Irak Milli Türkmen Partisi vardı, bağımsız parti var idi. Türkmen Eli Partisi var idi, Türkmen Ocağı var idi. Kadınlar kolu var idi, gençler kolları var idi. Ama bunlar hiçbir güne bir gün pes etmediler. Her zaman Türkmen'in bayrağını, Irak'ın birlik beraberliğini Türk, Irak bayrağının altında çalıştılar.
Ne kadar işkenceler, ne kadar zulümler çektik orada. Hatta bile insanlarımızı bürolarımızda öldürdüler. Affedersiniz, üzerlerine bir kadın abası attılar. Başka yollardan derler bu namus sebebini öldürüpler özler. En siyasi insanlarımız bu tür öldürdüler, şehit ettiler. Ne kadar insanlarımızı orada tutukladılar, baskı yaptılar üzerlerine, dediler sen bu yoldan vazgeçersen, gelip Türkmenlerle çalışsan, onların birisi ben idim, ben de olmasın. Ama hiçbir zaman pes etmedik, hiçbir zaman baş eğmedik kimseye, hiçbir zaman bu yoldan çizgiden, bu çizgiden çıkmadık. Ve şimdiye kadar da bu yolda devam etmekteyiz. Ama maalesef bugün insanlar o kadar Irak'ta mesuliyeti, hasreten parlamenda, parlamenda ve hükümette o kadar fasat yolları aparlar, özün fasat isterse mali olsun, isterse fasat, başka fasatlar olsun. Bugün insanlar çıkanda, bir aday çıkanda yıllardır hizmeti var. Yıllardır bu davaya, bu kadıyaya hizmet edipti, hayatını koyuptu. Başkalarıyla aynı gözle görürler özünü. Deyir, bu adam gidecekti orada, zengin olmaya gidecekti orada, gayr kanunu, gayr ahlaki, gayr maddi işler yapmaya. Ama bugün insanlara herkes malum olsun. Bugün her insanın bir gelmişi geçmişi var. Yoktu bir insan bugün desin, ben bundan on yıl evvel bilmirəm filan neydi veya ne yapardı ve ne yapmazdı. Bugün o insanlar ki kimliklerini sattılar, yerlerini sattılar, dillerini sattılar. Başka zalim hükümetin altında, başka zalim kavmiyetlerin altında zorla, av zahıtla, av para karşılığında teslim oldular. Ama Türkmenler ne yaptılar? Türkmenlerin asıl insanları her zaman her şeye maruz kaldılar. Ama hiçbir zaman teslim oldular. Bugüne kadar insanlar vardı, reis aşair idi, Türkmenler demiyorum affedersiniz. Her birisinin cebinde bir kimlik var idi. Bunu kimse inkar edebilmez. Ama yaşadılar, güzel yaşadılar. Yer sahibi oldular, mansap sahibi oldular, araba sahibi oldular, para sahibi oldular. Ama neyleri gitti? Kerametleri gitti. Ama Türkmenler tamam tehcir oldular, terhil oldular, evleri yandı, evleri yıkıldı. İnsanları ipe asıldı. İnsanları yurt dışında affedersiniz her zahmetliği çekti. Ama teslim oldu Türkmenler. Teslim olmadılar. Niçin? Çünkü bugün Türkmen özünü bundan beş yüz yıl evvel, sekiz yüz evvel dedeleri nece kerametle, nece şahsiyetle, nece baş üskaklıkta, cesaretle yaşamışsa Türkmenler aynı özlerini böyle görmektedirler. Ne mutlu bize.
Türkmenim Türk'üm diye. Bizim için büyük bir fahırdı bugün biz, Allah bizi Türkmen yaratıptı. Büyük bir fahırdı bizim için bugün bu memlekette biz dünyaya göz açmışız. Büyük bir fahırdı bizim için bugün bir böyle bayrağımızın altında oturmuşuz. Rağm tesis olanı Irak hükümeti Türkmenlere yar olmayıptı. Türkmenleri her zaman karşısına alıptı. Ama hiçbir zaman dememişik biz bu devlete karşıyıq, bu devleti istemirik. Bu harda var bu, bu milliyetçilik? Var mı bir başka millette milliyetçilik? Hiçbir millette bu milliyetçilik yoktur. Türkmen'de o milliyetçilik ben her zaman diyerim hiçbir millette yoktu ve olmaz da.